Efendim abla? Biteceğine mi neye? İnce mi? Aha. Patatesin olduğu yerleri daha ince kırdım. O kalın bolar olan yerlerde patates yok aslında. Kalın iri volar olan yerlerde patates yok. Patateslerin olduğu yerin üstünün volarını çok güzel kırdım. Bitecektir. Ama şimdi bir daha gelip tekrar bakarım onları. Biterse Allah'ım inşallah bitecek. Biterse değil, bitmeli. Niye yıktık onları ama öyle yaptığıma inanıyorum. Düşünüyorum. Lasir mi? Mayıs'ta herhalde toplanıyor.